Lütfen arkadaşlar, Melisa'nın umudu olun.
Evet, evladımız için buradayız. Lütfen yardımlarınızı bekliyoruz. 3, 5 demeyelim.
Lütfen, bebeğimiz SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 2 aylıkken tanı konuldu. 8 ay valilik izni beklendi. Lütfen, ne olursunuz, günde 7 cihazla yaşıyor bebeğimiz. Allah rızası için. Bebeğimizin ilacını alabilmesi için 1 milyon 829 bin dolara ihtiyacımız var. Çok insanın az parasına. Lütfen 3-5 demeden Allah rızası için desteklerinizi bekliyoruz.
Buyurun ablacığım. 5 lira. 10 lira. 10 lira yavrum. Sizlerin 1 lirasına, 5 lirasına, 10 lirasına talibiz. Lütfen Lapseki'nin güzel insanları, duyarsız olmayalım, kayıtsız kalmayalım. Bir bebeğin hayatı size bağlı, lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, biz Biga'dan bugün Lapseki'ye geldik. SMA tip 1 ölümcül kas hastası bebeğimiz yavrumuz Melisa için. Ben gönüllü ablası Medine Yılmaz. Bebeğimiz SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 2 aylıkken tanı konuldu. Maalesef 8 ay valilik izni beklendi. Bebeğimiz şu an 17 aylık. Günde 7 tane cihaza bağlı yaşamak zorunda. Bebeğimizin bir tedavisi var ama Türkiye'de değil, Dubai'de. Dubai'ye gidebilmesi için de 1 milyon 829 bin dolara ihtiyacımız var. Allah rızası için az çok demeden desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen Melisa'mızın sesi duyulsun istiyoruz. Allah rızası için yardımlarınızı bekliyoruz. Bebeğimiz Çanakkale Biga'da oturuyor. Çok fazla zamanı kalmadı. Valilik iznimizin bitmesine 6. ayda valilik iznimiz bitiyor. Lütfen valilik iznimiz bitmeden Allah rızası için kampanyamızı bitirip bebeğimizi Dubai'ye uçurmak istiyoruz. O yüzden de hepinizin desteklerini bekliyoruz. Lütfen artık bebeğimizin sesini duyun arkadaşlar. Ne olursunuz, çok insanın az parasına ihtiyacımız var. Kimin gönlünden ne kopuyorsa 3-5 Allah rızası için sizlerden destek ve yardımlarınızı bekliyoruz.
Buyurun. Çok sağ olun. Allah hayrınızı kabul etsin. Sizlerin 1 lirasına, 5 lirasına, 10 lirasına talibiz. Lütfen Lapseki'nin güzel insanları, duyarsız olmayalım, kayıtsız kalmayalım. Bir bebeğin hayatı size bağlı, lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, evladımız için buradayız. Lütfen yardımlarınızı bekliyoruz. 3, 5 demeyelim.
Lütfen, bebeğimiz SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 2 aylıkken tanı konuldu. 8 ay valilik izni beklendi. Lütfen ne olursunuz, günde 7 cihazla yaşıyor bebeğimiz. Allah rızası için. Bebeğimizin ilacını alabilmesi için 1 milyon 829 bin dolara ihtiyacımız var. Çok insanın az parasına. Lütfen 3-5 demeden Allah rızası için desteklerinizi bekliyoruz.
Buyurun ablacığım. 5 lira. 10 lira. 10 lira yavrum. Var, kurabiyelerimiz var. Melisa bebeğimiz için lütfen.